Kestik. Ne oluyor lan demeye kalmadan yolun ortasında duran bir amca fark ettik. Lan amcadan çok korkarım ya.
Aç ya.
Amca diyorum ama bu uzun sakallılardan ve takkesinden dolayı buradaki sıkıntı yaşlı gibi görünen amcanın vücudunun bir hayli fit olmasıydı. Dışarıdan çocuk sesi geldi, altıma sıçıyordum ya. Ben bu geceyi zor tamamlarım. Vallahi komşunun çocuğunun sesini duydum, harbi donuma yapıyordum.
Sen de gece elektrik de gidecek biliyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Belediyeden S M S geldi.
Dur bakalım. <laughs> Bir de o işler var. Kim bilir kaçta kesecekler benim elektriği. Normal millet de diyor ki yayın niye sekizde? Bedaş'tan mesaj geliyor. Korku yayını ne şartlarla yaptığımızı bilmiyorsun dostum. O yüzden kimseyi yargılama, olur mu? Fitlikte diri duruyor olması yani amca gibi değildi. Tam hepimiz buz kesmişken arkadaş elini